Megan 4'ün başı arkadaşlar bugün aynı ziyaret gibi, gelen giden bir türlü eksik olmadı yani de. Satılmadı araba. Normalde hatasız boyasız bir araba. Bakalım abi bizde. Bakalım abi bizde. Arkadaşlar Megan 4. Daimin kapısı açık. Cam tavanı açık. Şöyle bak, buraları deri. Arkada 12 voltluk bir güç girişi var. Şuralarda deri bak. İkon kalitesi bu işte. Ha. Masajlı koltuğu yok. Masajlı koltuğu yoksa muhtemelen Blue DC olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Normal DC'lerin ikonlarında masajlı koltuk da var. Uzun ekran da yok. Kısa ekran var. Hız sabitleme tuşları, auto hold, park freni, cam tavanında şöyle gördüğünüz gibi tam piyasa arabasıymış da vallahi ne güzelmiş tam. Boyası da bak aynı şöyle bebek cildi gibi bak elinizi kayırıyor. Abi muhtemelen herhalde yine pastacılığa çekmiş olabilir. Megan 4 arkadaşlar, Icon 2019 model 170.